Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimize bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularla başlayacağız ve ondan sonra da canlı yayın sorularımıza doğru geçiyor olacağız. O yüzden siz değerli takipçilerimizden bize canlı yayın sorularını şimdiden iletmeye başlayabilirsiniz. Yayın öncesi soruyla başlayacağım. Zaten bir sorumuz var. Onu da alacağız ve dolayısıyla canlı, canlı, canlı yayın sorularının hepsini cevaplamaya çalışacağız. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da ev sahibi olmak yatırımcı vizesinde ya da vatandaşlıkta kolaylık sağlar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi hayır, siz Amerika'da bir ev sahibi olmanız ya da ev alıyor olmanız sizin yatırımcı vizesi alırken ya da vatandaş olmaya yolunda ilerlerken herhangi bir artı bir durum getirmez. Dolayısıyla siz yatırımcı vizesinde yaptığınız yatırım ve yatırımdan dolayı tabii bir gayrimenkul alınıyorsa tabii ki bu yatırımın yapılması ve ek yatırım yapılması anlamında güçlü olabilir ya da yatırımcı vizesinde faydası olabilir. Ama yoksa siz kişisel alınan, hani personal alınan ya da yatırımla bilgisi olmayan ya da işle, ticari işle bilgisi olmayan alınan evin herhangi bir şekilde yatırımcı vizesine bir faydası ya da etkisi olmayacaktır. Vatandaşa ilerlerken de kişilerin mal varlıkları ya da ne kadar mal varlığı olup olmadıkları ya da Amerika'da ev sahibi olup olmadıklarına bakılmayacaktır. Bu şekilde bu takipçimizin tabii ki sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bu a, takipçimizden e, şey gelen soruyu cevaplamış olduk. A, ve bugünkü canlı yayın sorularını sizler değerli takipçilerimizden gelecek canlı yayındaki soruları cevaplamak için cevaplamaya başlayacağız. Evet, her zaman olduğu gibi biliyorsunuz a, genel duyurumuzla başlayacağız. O da siz değerli takipçilerimizden, siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimizle irtibata geçmeyi ihmal etmeyin. Tabii biz yaptığımız bu canlı yayınlarla siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Diğer bir duyurumuz, biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bu canlı yayınlarımızda cevap vermeye çalışıyoruz. Ama bazen takipçilerimiz sorularının cevaplanmadığını düşünürse lütfen bize sosyal medyadan ulaşırsanız biz bu şekilde cevapları sizinle paylaşma imkanımız olacaktır diyebiliriz. Tabii onun yanında bizim Ogmen Law YouTube kanalımız üzerinden siz değerli takipçilerimizin sorularının cevabı mevcut olabilir. Bu noktada da kanalımıza göz atarsanız ve kanalımızdaki çeşitli videoları izlerseniz o şekilde belki sorularınızın cevabını zaten bulmuş olacaksınız diyebiliriz. Evet, şimdi canlı yayın soruları tabii gelmeye başlayacaktır. Onları bekliyorum ben bu arada. Tabii Son olarak birkaç duruma daha değineyim canlı yayın sorularına geçmeden. E, biliyorsunuz son birkaç aydır e, göçmenlik alanında e, Trump, Trump yönetimi epey yoğun bir şekilde kararlar geçiriyor, adımlar atıyor, uygulamalar getiriyor ve gerçekten bu da herkesin e, e, merakla beklediği ya da herkesin işte ne olacak diye beklenmeye yol açan bir ortama yol açıyor. Dolayısıyla bu noktalarda biz gelişen ya da oluşan e, son gelişmeleri sizler takipçilerimizle devamlı tabii paylaşmaya devam edeceğiz. Ve bu noktadaki haberleri de bizim Ogmen Law, Ogmen Law YouTube kanalımız üzerinden takip edebilirsiniz. Bu yayınların hepsi zaten kanalımızda mevcut. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz ve hemen ilk sorumuzla başlayacağız. E, ve sizler takipçilerimiz de bu arada bize sorularını gönderebilirler. Evet, bugünkü canlı yayınımızda e, bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F iki A vizesi için Green Card sahibi olmayan eş Amerika'da bulunabilir mi? E, süreç Amerika'da gerçekleştirilebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi e, tabii burada hani kastedilen nokta şu: yeşil kart sahibi olan birinin eşi için yeşil kart süreci başvurusu yapması ile ilgili ve dolayısıyla onun eşinin yeşil kartı alma süreciyle ilgili aslında. Aa, tabii F iki A e, vizesi için ya da F iki A üzerinden yeşil kart almak için tabii ki Green Card sahibi olmayan eş Amerika'da bulunabilir. Eğer Amerika'da yasal bir statüde bulunuyorsa o zaman Amerika'da bulunduğu süreç içinde eşi üzerinden, yeşil kartı sahibi eşi üzerinden yeşil karta gitmek için başvuruların adımlarını atabilir. Tabii eğer bunun için önemli olan nokta ne? Şunu unutmayın, eşin Amerika'da bulunmuş olması lazım. Ya işte bir yasal statüde bulunuyor olması lazım ya da yasal bir statüyle giriş yapıyor ve yasal statüsünü kaybetmemiş olması gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Bunu bu bu olduktan sonra ve bunu kaybetmedikten sonra yasal statüsünü eş, o zaman Amerika içinde adım atılabilir. Burada önemli olan nokta vize kotalarının açık olması. Mesela şu an itibariyle açık. Vize kotaları açık olduğu sürece yeşil kart sahibi eş ve sizin başvurularınızla göçmenlik dairesine bütün yeşil kart dosyası başvuruları yapılıp süreci burada başlatıp ve burada çalışma izni, seyahat izni ve ondan sonra da yeşil kart sürecini bekleyip yeşil kartı da elde etmesi mümkün olacaktır kişinin deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Dil okulu F bir vizesi için ne kadar para göstermeliyiz diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi bu sizin dil eğitimi alacağınız okul, üniversite, college ya da kurum, o neyse hangisi ise o kurumun sizden beklediği rakam olması gerekecek. Dolayısıyla dil okulları ve bu e, üniversiteler ya da bu tip e, kurumlar siz onlardan I yirmi belgesi alırken, yani I yirmi başvurusu, I yirmi formu için onlara başvuru yaptığınızda onlar size sizin orada diyelim e, okuyacağınız dönem ya da süre boyuncaki eğitim masrafınız ve yaşam masraflarınızla toplam ne kadar bir rakamı göstermeniz gerekeceğini size iletecekler. Dolayısıyla siz en düşük o rakamı göstermeniz gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D vatandaşları Türkiye'ye seyahat ettiklerinde Amerika'ya girişte bir sorun yaşarlar mı şu an diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, sonuçta A B D vatandaşları biliyorsunuz Amerika'ya dönüşlerinde ülkeye alınıyorlar. Bu noktada herhangi bir farklı bir durum yok. Pandeminin yoğun olduğu dönemlerde bile başkaları alınmazken Amerikan vatandaşları ülkeye geri alınıyordu. Ama tabii şu anki pandemi ortamında bu tip uluslararası seyahatler edildiğinde ve Türkiye'de de şu an vakalar artmış durumda. Dolayısıyla vakaların arttığı bir ülkeden gelirken tabii ki Amerika'ya girişte sizin giriş yaptıktan sonra iki hafta kadar evde kendiniz, yani bu yalnız bir ortamınızda kalmanız, kendinizi kişisel karantinaya almanızı sizden bekliyor olacaklar diyebiliriz. Yoksa seyahat etmesinde ya da ülkeye giriş yapmasında bir problem söz konusu olmayacak. Tabii bu aralar şöyle bir durum olabilir, biliyorsunuz pandeminin tekrar gelme durumu ve sayıların tekrar artması tabii ki uluslararası seyahatte yeni yasaklamalara ya da engellemelere yol açabilir. Bunu da bekleyip hep beraber görüyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen e, soru şu şekilde. Türkiye'de öğretmenlik yapıyorum. Amerikalı biriyle bir evlilik yapacağım ve oraya yerleşeceğim. Merak ettiğim emekliliğime var. Amerika'dan ödeme yaparak emekliliğimi Türkiye'de oluşturma imkanı var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim tabii. Bu takipçimizin aslında bu soruyu sorması gereken doğru yer e, Türkiye'deki emeklilik kurumu, sosyal ya da sosyal sigortalar kurumu olacaktır. Bunu yapması önemli bir önemli bir durum. Ama biliyorsunuz bu noktada eminim oradan size detaylı bilgi verilecek ama genel olarak bu bahsettiğiniz durum mümkün olacak. Ülke dışında bulunan e, vatandaşların bu noktada ya ülke dışında çalıştıkları süreleri Türkiye'deki emeklilikleri için saymaları ya da ödeme e, şeklinde yaparak emekliliğe doğru Türkiye'de gitme imkanlarının olduğunu görüyoruz. Ama tavsiyemiz tabii ki bu takipçimize Türkiye'deki Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, Sosyal Sigortalar Kurumu ile irtibata geçip onlardan bu noktada detaylı bilgi alması ve bu şekilde onun yardımcı olabilecek bir durumun, onun eğer bu ileride Amerika'da yaşarsa bir durumun mümkün olup olmayacağını onlardan öğrenmesini tavsiye ediyoruz deyip a, takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Uyuşturucu madde kullanmaktan içicilik dosyası açıldı ama E-Devlet'te sicil kaydında çıkmıyor. A, Green Card almaya engel midir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz Green Card sürecine geçerken ve Green Card sürecinde ilerlerken e, sizin Green Card almanızı engelleyecek cezai suçlar e, olduğu zaman e, belli cezai suçlar sizin Green Card'a gitmenizi engelleyebilir. Dolayısıyla özellikle uyuşturucuyla ilgili suçlar, e, görevlilerin çok hassas olduğu durumlar ve kanunların bu konuda çok hassas olduğu bir durum diyebiliriz. Dolayısıyla sizin burada asıl dikkat etmeniz gereken nokta sizin yargılandığınız ve sonucunu aldığınız mahkeme kararına bakıp bu durumun sizin yeşil kartınızı engelleyecek bir durumda olup olmadığının önce bir belirlenmesinde fayda var. Sabıka kaydında çıkmıyor olmuş olması sizin bunu beyan etmemeniz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla böyle bir suçla karşı karşıya kalmış ve bu suçu, bu suçudan dolayı bir ceza görmüşseniz dolayısıyla bunu belirtmeniz, beyan etmeniz gerekecek. Önemli olan nokta bu, bu adıma gelmeden önce o mahkeme kararını çıkarıp ve sizi yargılandığınız madde, kanun maddesine çıkarıp bu noktalardan sizin yeşil karta geçmenize engel bir durum seviyesinde olup olmadığının belirlenmesi için detaylı bir çalışma yapılmasına fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen e, soru şu şekilde. Evet, sığınmadan dolayı yirmi beş Ağustos süreci nedir? Niye bu tarih? Yani yirmi beşe kadar başvuru yapan yüz elli gün mü bekleyecek? Sonra başvuru yapan üç yüz altmış gün mü diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Göçmenlik Dairesi'nin getirdiği bir son bir kararlardan bir tanesi var. Tabii bu kararın bir şekilde itiraz edileceği, askıya alınmaya çalışacağını öngörüyoruz ama bekleyip göreceğiz. Ağustos yirmi beşten itibaren uygulamaya geçeceği için o yüzden bu ayrım gündemde. Şu anki bu noktadaki anlayış detaylı incelenmesi gerekecek ama şu noktadaki anlayış o günden önce yapılan başvurularda yüz elli gün bekleme ve ondan sonraki yapılan başvurularda ise üç yüz altmış gün, yani bir yıl kadar bir bekleme durumunun olacağı gündeme getiriliyor. Yani sonuçta bu Ağustos yirmi beş olayı getirilen kuralın Ağustos yirmi beşte uygulamaya geçmesiyle ilgili ve uygulamaya geçtikten sonraki dosyalarda bu sürecin bir yılı bekleme noktasında olacağı gündeme geliyor diyebiliriz. Ama durumun detaylı incelenmesi gerekecek. Onun dışında ise e, Bu kuralın bir şekilde itirazla karşı karşıya kalacağını düşünüyoruz. Çünkü çok uzun bir süreç. Onu da hep beraber bekleyip görüyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvuru ekranı ne zaman açılır, bilginiz var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi genelde Green Card'a başvuru süreci, çekilişine başvuru süreci her yıl Ekim ayının ilk hafta, ilk haftasında başlayıp Kasım'ın ilk haftasına kadar süren, e, sürdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla bu senede sürecin gene Ekim ayının başında başlayıp Kasım ayının başına kadar süreceğini düşünüyoruz. Ama tabii Ekim ayı öncesi bu noktada State Department tarafından bir açıklama yapılacağını ve bunu da hep beraber bekleyip göreceğiz. Dolayısıyla bu açıklamaya göre e, herhangi bir değişiklik olup olmadığını ya da sürecin hangi gün başlayıp hangi gün biteceğini hep beraber görüyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Emekli bir kamu çalışanı olarak A B D'ye sığınma yaparsam Türkiye'deki haklarımı kaybeder miyim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi buradaki siz başvuruyu başka bir ülkeye yaptığınız için emekli olmayı planladığınız ya da emeklilik hakkına sahip olacağınız, haklarına sahip olacağınız ülkenizdeki kurumların, kurumlarla bunun bilgisi olmayacak. Dolayısıyla bu yaptığınız sığınma talebinin ülkenizdeki kurumlarla bilgisi olmayacağı için ya da ülkenizden vatandaştan çıkarılma durumu gibi bir durumla karşı karşıya kalmayacağınız için dolayısıyla Türkiye'deki haklarınızı kaybetmek gibi bir şey, bir durum söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Pardon, canlı yayınımızda bir takipçimizden, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. yirmi yirmi Green Card kazananların işlemlerine devam edebilmesi için dava açılmıştı. Mahkeme gerçekleştirildi, gerçekleştirildi biliyorsunuz. Sizce nasıl bir sonuç çıkacak? yirmi yirmi bir Green Card talihleri için ne düşünüyorsunuz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu anki durumda yirmi yirmi bir Green Card tahlillerin şansı var hala. Çünkü biliyorsunuz gelecek yıl Eylül'e kadar göçmenlik vizesini alma durumları söz konusu olabilir. Ama D V yirmi yirmilerle ilgili çok e, olumlu görmüyorum onlar için bir şey yapılabileceğini ama hep beraber bekleyip göreceğiz. E, var, bahsettiğiniz davanın sonucunda ne olacağını ya da herhangi bir e, hak geri verme durumunun söz konusu olup olmayacağını bekleyip göreceğiz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da F bir vizesiyle dil, dil okuluna giderek istediğimiz zaman, istediğimiz kadar pardon kalabilir miyiz? Mesela beş on sene boyunca kalabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi teknik olarak siz F bir vizesi altında eğitim aldığınız sürece, statünüzü devam ettirdiğiniz sürece burada kalabilirsiniz. Bir süre sınırlaması söz konusu değil. Aa, bu noktada göçmenlik dairesi aslında belli kısıtlamalar ya da bunu çok uzattırmamaya çalışmalarının adımlarını bu yıl atacağını aslında duyumlarını alıyorduk. Ama herhalde pandemiden dolayı bazı durumlarda planlar gecikmiş durumda. Fakat normal olarak ve şu ana kadar olan süreçte F bir vizesiyle eğitiminizi aldığınız sürece, statünüzü ilerletmediğiniz sürece kalabilirsiniz. Bunun ne kadar çok kalabilirsiniz söylemek zor olacak. Çünkü belli bir süre sınırlaması söz konusu olmayacak. Siz eğitiminize devam ettiğiniz sürece deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikalı nişanlımla şu anda Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de evlenmemizi mi tavsiye edersiniz? Ya da nişanlık vizesine başvurup da mı gelmemiz daha uygun olur? Hangi süreç daha hızlı işler diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii burada önemli olan nokta şu. Siz hangisi daha hızlı olur dediğinizde nişanlık vizesi süreci kısmi olarak biraz daha hızlı olabilir. Sizin Türkiye'deki evlenip evlenme üzerinden göçmenlik vizesi adımınızı atmanıza, atmanızla kıyasladığımızda. Dolayısıyla iki imkanınız da var. Nişanlı olarak da süreci başlatıp gelebilirsiniz. Ya da Türkiye'de evlenip onun süreci üzerinden de göçmenlik vizesiyle Amerika'ya gelmeniz mümkün olabilir. Ama burada e, hızlı olan hangisidir dediğinizde, daha hızlı olan hangisidir dediğinizde o zaman nişanlık vizesiyle başlanılmasını tavsiye ederiz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Lise mezunuyum. Amerika'ya dil okulu okumaya gelmek için kredi çekmem mümkün mü diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, kredi çekmekle ilgili, yani sonuçta kredi çekme adımını Türkiye'den yapmayı herhalde planlıyorsunuz. O dolayısıyla eğer Türkiye'deki bir banka size kredi verecekse, eğitim kredisi, tabii ki bunda bir sakınca yok. Ee, onda bir problem yok. Burada önemli olan nokta sizin Amerika'daki dil okulunda eğitim almak için okul tarafından size belirtilen finansal durumun yeterli olduğunu göstermeniz. Bunun için de eğer Türkiye'den bir kredi çekiliyorsa bu kabul edilir. Onda bir problem yok. Ama önemli olan tabii o krediyi alabilmeniz ya da finansal durumu göstermeniz ve Amerikan konsolosluğunun size öğrenci vizesini veriyor olması deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya turist vizesiyle gelsem Kanada sınırı, Kanada sınırında sığınma yapabilir miyim? Galiba yeni yasa gelmiş, geri iade ediyorlarmış A B D'ye diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi sizin e, sorduğunuz soru aslında Amerika'daki göçmenlik yasasından ziyade Kanada'nın göçmenlik yasaları ile ilgili bir durum. Dolayısıyla bu konuda uzman olmadığım için Kanada'daki bir avukat ile görüşmenizi tavsiye ediyorum deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Konsolosluklar mülakat için yakın süreçte açılacak mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Amerikan konsoloslukları aslında yavaş yavaş e, görüşmeleri başlatmış durumdalar. Sadece rutin vize görüşmelerini başlatmış durumda değiller. Bazı ailevi görüşmelere başladıklarını görüyoruz Temmuz ayından itibaren ve şimdi de öğrenci vizeleri için randevular vermeye başladıklarını, vize vermeye başladıklarını görüyoruz. Bu konuda Amerikan konsolosluğu öğrenci vizesi başvurusu yapacaklara özellikle yardımcı olacaklarını, hani onların da süreçlerini geciktirmemeye çalışacak, çalışacaklarını açıklamışlardı. Dolayısıyla rutin vize görüşmeleri açık değil ama siz herhangi bir vize randevusu almak istiyorsanız tavsiyemiz Amerikan Konsolosluğu'nun randevu bölümünden randevu almaya çalışın deriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de kazandığımız Green Card çekilişinin başvurusunu Amerika'da turist vizesiyle yapabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi takipçimizin kastettiği şu herhalde. Eğer Amerika'ya gezme amacıyla gelirsek turist vizemle ve Amerika'da turist vizemle kaldıktan sonra çekilişten kazandığım Green Card işlemimi Amerika dışından ziyade Amerika içinde yapabilir miyim diye soruyor. Evet, bunu yapmanız mümkün. Önemli olan sizin Amerika'da bu yeşil kart adımlarını atacağınız süreçte dosya numara, numaralarınıza gelinmiş olması ve yasal durumunuzu kaybetmeden Amerika'da yeşil karta geçiş adımlarını atmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Dördüncü sınıftan sonra Work and Travel'dan bir dil kursuna yazılmak ve orada belirli saatlerde çalışma izninde kalmak için belli bir süre var mı? Hep devam etmeli miyiz dil kursuna diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim buradaki durumu. Yani siz Work and Travel programıyla Amerika'ya geldikten sonra programınızı tamamlamak, tamamlamak üzereyken burada öğrenci statüsüne geçiş yapmak istediğinizde evet, bunu yapmanız mümkün. Bir dil kursuna yazıldıktan sonra statü değişikliği adımı atıp sizi C bir'dan öğrenci statüsüne geçirmemiz mümkün olacaktır. Ve Burada bilmeniz gereken nokta şu: öğrenci statüsü durumuna geçerken ve eğer C one'ınız bittiyse artık zaten artık çalışma imkanınız mümkün olmayacak. Dolayısıyla e, siz dil kursuna gidiyorsanız gidiyorsunuz diye herhangi bir çalışma izni size verilmeyecek. Bunu bilmenizde fayda var. Ve tabii buradaki yasal statünüzü devam ettirmeniz için okulunuza devamlı ediyor olmanız, devamlılığınızı da devam ettiriyor olmanız önemli olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. D S iki yüz altmış formunda annemin bilgilerini girerken kızlık soyadını girmek gerekiyormuş. Yeni öğrendim. Ben şu anki soyadını girmiştim. Bir problem olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Bu noktada herhangi bir sorun teşkil edecek bir durum değil ama eğer e, kayıtlar doğruyu yansıtsın istiyorsanız o zaman bu D S iki yüz altmış formunun e, açılması gerekecek. Bu noktada e, bunu açtırtmaya çalışın tekrar ve bu açıldıktan sonra o bilgiyi doğrultup yani düzeltip tekrar sunabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D vatandaşı ile evlendikten kaç yıl sonra vatandaşlık alınır? Şartlar nelerdir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi A B D vatandaşı ile evlendikten sonra öncelikle sizin yeşil kart almanız gerekiyor ve aldığınız yeşil kart statüsünde üç yılınızı tamamlamak üzereyken hala eşinizle evliyseniz ve beraber yaşıyorsanız o zaman Amerikan vatandaşlığına başvuru yapabilirsiniz. beş yıl beklemeden, yani üç yıldan yeş-, e, vatandaşlık başvurusunu yapabileceksiniz. Burada önemli olan yeşil kartınızın oluyor olması, Amerikan vatandaşıyla hala evli oluyor olmanız ve beraber yaşıyor olmanızdır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Şimdiki Green Card çekilişinde pasaport gerekli mi ve en az kaç yıllık olması gerekiyor diye takipçimiz bize soruyor. Evet, biliyorsunuz geçen yıl getirilen düzenlemede yeşil kart çekilişi başvurusu yapılacağı anda sizin geçerli bir pasaportunuzun olması. Üzerinde kaç yıl ya da ne kadar süre olduğunun çok önemi yok. Önemli olan başvuru yaptığınız anda geçerli olması, başvuru yapmanıza imkan verecektir diyebiliriz. Tabii State Department'ın ek bazı yükümlülükler ya da değişiklikler getirip getirmeyeceğini de Ekim ayı öncesi öğreniyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soruyu daha alacağız ve bugünkü programımızı burada tamamlıyor olacağız. O da şu şekilde: Amerika'da şirket kurup Amerika'ya hiç gelmeden Türkiye'den yönetebilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor.
Evet, siz sonuçta Amerika'da bir şirket kurarsanız, özellikle bu e-ticaret firmalarında çok yaygın bu. E, şirketi kurarsanız ve buradaki şirketi ülke dışından yönetmeniz mümkün olacaktır. Buradaki şirketi ülke dışından yönetebilirsiniz. Onda bir engel yok. Sonuçta buradaki firmanın çalışanları olacak mı ya da onların kim yönetiyor olacak? Bunlar önemli hale gelebilir sizin için. Yoksa e-ticaret firmalarında çok gördüğümüz bir yöntem. Buradaki kurulan şirketi ülke dışından yönetmeleri deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, canlı yayın sorularımızı burada durduruyor olacağız. Cevap alamadığın, cevabını alamadığınız sorularınız için lütfen bize sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bu şekilde size cevapları iletebiliriz. Onun dışında umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli bir yayın olmuştur bugün. Ve bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Yayın önce sorularla ve canlı yayındaki sorularla da programımızı tamamlıyor olacağız. Hepinize iyi günler ve iyi haftalar diliyorum. Sevgiler.